Hazır olduğunda başlıyoruz.
Psikolojim bozuldu.
Neyse bunu kimse görmeyecek.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere önceki videoda da söylediğim gibi araba fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Araba fiyatlarını Ukrayna'da Auto.ria, Türkiye'de ise sahibinden.com'dan aldık. Yani birbirlerine yakın arabalar bulmaya çalıştık. Furkan Bey'le, Furkan Çakmak kendisi uzun yıllardır burada yaşayan bir insan ve araba konusunda, alım satım konusunda bilgilidir. Ondan da zaten yardım alacağım bu video boyunca. Telefonu televizyona yansıttık. Buradan size direkt daha rahat bir şekilde göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle başlayalım. Furkan Bey de zaten beni tasdikleyecektir. Burada iki türlü araba alabiliyorsunuz. Ukrayna'ya yabancı ülkeden de araba girişi yasal. Yani Türkiye'deki gibi yasa dışı olmuyor. Yani başka ülkeden de araba getirebiliyorsunuz. Örneğin Polonya'dan birçok araba geliyor burada. Onu satın alabiliyorsunuz. Eğer ki yabancı vatandaşıysanız onu zaten her türlü alabiliyorsunuz. O plakayla kullanabiliyorsunuz. Lakin eğer ki Ukrayna vatandaşıysanız onu değiştirmeniz gerekiyor Ukrayna plakasına. Bir nevi Türkiye'deki mantık. Onu vergisi mergisi yine aynı Ukrayna plakalı bir arabanın fiyatına denk geliyor. Şöyle bir şey var. Mesela 10.000 dolarlık Ukrayna plakalı araba aynı model, aynı yaş, hiçbir şey yok, değişikliği yok. Lakin Polonya plakalı olunca 3000 dolara düşüyor. İlk arabamızla başlayalım. Zaten arabalar geçtikçe de bilgiler vereceğim detaylı bir şekilde. İlk arabamız Honda Civic 2017 model. 15.450 dolar, parlament mavisi. Gördüğünüz gibi fotoğraflar yavaş yavaş geçiyor. Kaç bin kilometrede bu Furkan Bey?
80.000 kilometre.
80.000 kilometrede aracımız. Gördüğünüz gibi gayet güzel. 15.450 dolarda şu anda 7.49 falan dolar. Çarparsanız rahat bir şekilde bulabilirsiniz. İş konsolu bu şekilde. Dolu paket herhalde bu, değil mi?
Evet.
Dolu paketi. 15.450 dolar. Şimdi Türkiye'deki fiyatına geçelim. Türkiye'dekine geldiğimiz zaman sahibinden.com'da baktık. Şöyle bir şey bulduk. Bu da 2017 model. 619.850 TL. Gerçekten mükemmel bir fiyat.
Mükemmel bir atlayış.
2 sene önce S-Class'ları falan bu fiyata alabiliyordunuz Türkiye'de. Bu Type R sanırım, değil mi?
Evet. Type R olarak geçiyor. Çünkü 2000 motoru Türkiye'de Type R olarak girmiş ama yurt dışında araçların geneli Amerika girişli olduğu için 2000 motorlu araçlardan normal, yani Type R olarak değil, normal bir şekilde girmiş.
Aynen.
Türkiye'de vergiden dolayı düşük motorlar kullanılıyor. Burada 2000 cc sadece Type R vardı. Şey yok, normal Civic yoktu. Bu şekilde. Şimdi sıradaki arabamıza geçelim. Sıradaki arabamız BMW 5 serisi 528 2009 model arabamız. Gördüğünüz şekilde yakıyor. Gayet şık. Önlerde sensörü mensörü var. Arabamız 5572 5572 ne alakaysa dolar. Arabanın fotoğrafları bu şekilde.
Aslında aracın şu an satılan fiyatı arkadaşlar bu. Biz bu aracı seçtiğimizde araç daha satılmamıştı. Yaklaşık 5800 dolar falandı. Şu andaki fiyatı, yani satılan fiyatı 5572 dolar.
Satılan fiyatını mı yazıyorlar satıldıktan sonra?
Hı hı.
Vay be, sisteme bak. Kaç bin kilometrede bu araç bu arada?
Bakalım hemen.
Ha, kilometresi de iyiymiş aslında.
170 bin kilometre.
Araç gayet temiz duruyor zaten. Gördüğünüz şekilde.
Böyle bir arkadaşlarımız baksın güzelce.
Ha, buraya da görsünler. İç tasarım bu şekilde. Arka koltuklar. Gayet temiz araba bu arada.
Hı hı.
Araba çok iyi.
Kilometresine aldanıp da işte bu araba bitmiştir, ölmüştür diye düşünmeyin. Türkiye'deki hani uzun yolda yapıldı kilometre mantığı burada gerçekten uzun yolda yapılan kilometreler arkadaşlar.
Aynen. Gördüğünüz şekilde. Şimdi Türkiye'dekine geçelim. Türkiye'deki fiyatı ise 215.000 TL. Bu 528 mi? Aynen. Bu da benzinli. O da benzinliydi.
Hı hı.
528 ikisi de.
Kilometre model yılı bunun 2007 model.
Bunun iki 2007 model, o 2009 modeldi. Daha yüksekti modeli. Ona rağmen daha ucuzdu burada.
Kilometresine bakmadık. Biz genelde model yılı yakın olarak hesapladık.
Aynen.
Ona göre çıkartıp bulduğumuz araçlar bunlar yani.
Sıradaki arabamız Renault Laguna 2005 model arkadaşlar. 1950 dolar. Arabamız kaç bin kilometredeydi?
170.
170 bin kilometrede. Burada öğrenciler genelde, buraya gelen öğrenciler alır. Bizim gibi öğrenciler biniyor genelde buna. Bununla Uber yaparlar. Yani ikinci araba olarak kullanırlar bunu. İş arabası, Uber falan yaparlar burada bunu. Genelde böyle altlarında daha kaliteli arabalar. Böyle arabaları da böyle getir götür falan ıvır zıvır işlerde kullanırlar. Araba gayet temiz. Güzel duruyor. Türkiye'deki fiyatını tahmin edeceğim şimdi. <laughs> Araba gayet iyi. Dosta gider. 2000 dolar. Nedir yani? Hiçbir şey. Türkiye'deki fiyatı bence 80.000 TL. Bakalım. Harbiden 80.000. Yemin ediyorum bakmadım. Yemin ediyorum.
Tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Aynı şey değil mi? İkisi de sedan.
Aynı segment. 1.9 dizel.
İkisi de sedan, 1.9 dizel. Sıradaki aracımız Audi A4 2006 model arabamız, 6500 dolar. Kaç bin kilometredeydi?
190.
190 bin kilometrede. Dizel miydi bu?
Benzinli.
Benzinli arabamız. 2000 motoru var. Arabamız fotoğraflarını görüyorsunuz zaten. Gayet yılan gibi. Gayet hoş duruyor. Ben zaten Audi'yi severim. Makyajlı mı bu?
Makyajlı kasası bu.
Motorunun her yerini çekmiş adam. Geri görüş kamerası bile taktırmış adam. Türkiye'deki fiyatı arabamızın 123.000 TL. Aslında ucuzmuş. Yani bence ucuz. Audi'ye göre yani. 2006 değil mi bu da?
Ya biz model yılı olarak baktığımız için arkadaşlar kilometre olarak tam hesaplamadık.
Aynen.
Ya kazası, boyası, işte bilmem nesi farklı olabilir. İlla ki değişkenlik gösterebilir.
Olabilir. Biz ortalama fiyata baktık. Değil mi?
Aynen öyle. Biz ortalardan seçtik. Ne fazla olsun ne eksik olsun dedik.
Ya bunun iki katı da vardır belki.
Seçtik. Tabii.
Ama yani bizim bulduğumuz ortalama fiyatı buydu.
İlla ki.
Kaç bin TL'ydi? 123 mü?
Hı hı.
Aynen 123.000 TL. Şanlıurfa'danmış. Geçelim sıradaki arabamıza. Sıradaki arabamız Golf 4. 2000 model araba. Yine öğrencilerin bindiği bir araba genelde burada. Hani öğrenciler altlarına gelince bir sene sonra bunlardan alıyorlarmış burada zaten. 2300 dolar fiyatı. Kaç bin kilometrede bu? Bakıyoruz. 290 bin kilometredeymiş. Kilometre dediğim gibi zaten burada kilometreler bayağı yüksek. 1.9 dizel arabamız. Fotoğrafları bu şekilde. Gayet gayet iyi. Kötü değil. Türkiye'deki fiyatı 65.000 TL. Yine aynı model 1.9 TDI'miş bu da. TDI dizel mi oluyordu?
Hı hı. Turbo dizel.
TDI yine 2000 model. Aynı araba. Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız Mercedes AMG serisinden S500. Fiyatı kaçmış? 12.000 dolar direkt. 2007 model. Araç 4 kapılı makam araçlarından. İç şekli şu şekilde. Görüyorsunuz. Anlatmıyorum. Anlatmaya gerek yok.
Vay şöyle almış, böyle almış, konuşmam. Kesin.
<laughs>
Ne kadar komik.
Arkadaşlar Ukrayna'da da olsanız tüp taktırıyorsunuz arabanıza. Yakıt fiyatları bu arada Türkiye ile yakın bayağı. Ama LPG burada bayağı ucuz. 2 lira 3, 2 lira falan değil mi? LPG'nin litresi. Aracımız zaten AMG paket olduğu için görüyorsunuz her şeyi.
5.5 litre arkadaşlar.
5.5 litreymiş.
Yani tüp de aslında yetişmez bu arabaya da.
<laughs> 5.5 litre arabaya tüp taktırıyorlar arkadaşlar. Böyle bir millet işte. Ne bu? Slovenya mı bu?
Slovakya.
Slovakya plakalı araba bu. Nereden geldiğinin bir önemi yok arabanın. Arabayı Ukrayna plakalı olmayınca yarı fiyatı daha düşük oluyor yani. Belki bu araba Ukrayna plakalı olsa 20 bin 25 bin dolar olacaktı ama Slovakya plaka olduğu için tüpünü görüyorsunuz. Voça tüp takmışlar arabaya 50 litre. Türkiye fiyatına geçelim şimdi bu arabamızın. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Anlatmam.
Vakı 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 vakı.
525.000 TL. Bu arada şöyle bir şey var. Arabanın segmenti ne kadar arttıkça fiyat farkı o kadar artıyor. Zaten bunun sebebi Türkiye'deki vergilendirme sistemi. Mesela motora göre vergilendirildiği için ülkede hani 2 litre ve üstü zaten daha fazla vergi alınıyor. Segmentler büyüdükçe de motor da büyüyor. Segmentler arttıkça fiyat da artıyor dediğim şekilde. Şimdi Türkiye'de aynı model kaç bin TL'ydi? 525.000 TL. Diğer tarafta da 12.000 dolar. <clears throat> Farkı siz hesaplarsınız artık. Her gün kur değiştiği için biz söylemeye gerek duymadık fiyatı yazmaya. Geçelim. Sıradaki arabamıza geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki aracımız yine sevilen sayılan bir model. BMW 328. <clears throat> Fiyatımız nedir? Fiyatımızı görüyorsunuz. 10.267 dolar. 2013 model araba. Gayet güzel araba. Modeli de yeni. Fazla eski değil. Fotoğraflarına bakalım. Stadını orada çektirmiş. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi araç şekil duruyor gayet de. Kaç kilometredeymiş bu arabamız? 91.000 kilometrede, hiçbir şey. Ne bu? Benzinli mi? Aynen. 2 litre benzinli bir motorumuz var. Otomatik. Şimdi Türkiye fiyatına geçelim bunu. Türkiye fiyatı da görüyorsunuz 335.000 TL. Sudan ucuz gerçekten. Ev alırsınız bu fiyatı Türkiye'de zaten. Arabada şekil duruyor. Şey mi yapmışlar? Ne diyorlar buna? Tampon mu?
Tampon body kit.
Body kit takmışlar arabaya ama bu fiyat etmez arkadaşlar tabii ki. Araç aynı 2 litre benzinli miydi bu da?
Evet.
2 litre benzinli. Kilometreleri aynı, hemen hemen yakın. 325.000 TL o. Diğeri de zaten gördünüz. Sıradaki aracımız arkadaşlar Jeep SUV modeli. Bir SUV.
Vay canına!
19.900 dolar. 2014 model aracımız. Görüyorsunuz fotoğraflardan da gayet şık, gayet güzel. Limited yazıyor burada. 4x4 yazıyor. Burada genelde 4x4 araçları severler. Çünkü karda, kışta, kıyamette gayet güzel iş yaparlar. Burada zaten yollarda bayağı bozuk. Yani ana yollar değil ama ara yollar gayet bozuk. O yüzden 4x4 arabaları tercih ediyorlar. Aracımız bu şekilde gayet güzel. 20.000 dolar diyebiliriz kısacası. Aracımız 3.6 litre. Kaç bu? V6 mı bu? Kaç? V6 herhalde. Konsolumuz var bu şekil. Başka fotoğrafımız var mı? Display'imiz bu şekilde. Görüyorsunuz. Kadranı madranı elektronik. Sunroof'u var. Böyle yazıyor. Benzinde bu kadar benzini kalmış fakirin.
Ne kalmış oğlum, 19.000 kilometrede araba.
19.000 kilometrede mi?
Evet.
Araç alınabilir abi. <laughs> Gayet iyi. 2014 model. Burada 19.000 kilometrede demek yani arabayı hiç binmemiş adam yani. Koltuğuna bile oturmamıştır. Türkiye'deki fiyatımıza geçelim. Türkiye'deki fiyatımız da 865.000 TL. Böyle bir şey yok. Ağlıyorum. Gözlerim yaşlı. Gözlerim kanıyor. Şu arabaya bak. 20.000 dolar olması lazımken yani 8'den hesaplarsak 160.000 TL olması gereken araba 500.000 TL'den daha pahalı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ağlıyorum. Bu içimizdeki yanayan karayı, kanayan yarayı
Sakız armağan çamı, çobanın çamı,
söndürün artık.
500'den pahalı derken 568 bin lira değil. 865 bin lira.
Benim beynim durmuş yani o kadar fiyat <laughs> fazla ki 1 milyona yakın neredeyse arkadaşlar. Aradaki fark ne kadar?
700 bin lira.
700.000 TL fark var arabanın arasında. Böyle bir şey yok. Evet, sıradaki arabamız A5 2015 model. Gayet güzel, şık bir araba. 21.500 dolar. Fiyat modeli neydi? 2015 model. Araba gayet şık. Yılan gibi araba. Fotoğraflarını görüyorsunuz. Haydıralım. Haydıralım. Adam her yerden çekmiş fotoğrafını. Böyle bir şey yok. Tek kapıymış. Arabamız güzel. Şekilli. Quattro falan herhalde bu. Quattro mu?
Büyük ihtimal.
Olabilir. Burada genelde Quattro'ya 4x4'e biniyorlar arkadaşlar. Kaç bindi bu arabamız?
95 bin araba. Hiçbir şey. Buraya göre hiçbir şey gerçekten.
2000 litre benzinli.
2000 litre benzinliymiş arabamız. Şimdi bunun Türkiye'deki fiyatını bir görün. Türkiye'deki fiyatını görün.
Bir de arkadaşlar biz bu aracı ilk buraya koyacağımız zaman çektiğimizde 22.500 dolardı.
Öyle miydi?
1000 dolar indirmişler.
Koyacağımız zaman dedi dün yani. <laughs> Psikolojim bozuldu.
Neyse bunu kimse <laughs> görmeyecek.
Türkiye'deki fiyatına gelecek olursak arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ben hiçbir şey söylemeyeceğim.
Benim anlamadım neden 531. Yani 30 değil 35 değil. Niye 31?
Pazarlık payı koymuş.
1 lira.
1000 lira pazarlık payı koymuş adam. Hayırlı adam.
Bir de arkadaşlar bu 1.4. Bizim baktığımız 2000 motordu. Bu 1.4 benzinli model.
Aynen. A5. Gene aynı şey. Bu 4 kapılı ama.
Hı hı.
O tek kapıydı. Ufak tefek farklar var arada. Yani direkt aynısını bulamıyoruz zaten. Aynısı Türkiye'de yok arabaların.
Model yılı olarak da aynı ama.
Yani model yılı aynı bulabiliyorsun ama şeyi yok yani. Arabanın aynı modeli yok. Yani 2000 motoru üstü zaten Türkiye'de genelde satılmıyor. O yüzden burada da 2000 üstü motor var genelde. Arabamız bu şekilde. Bir ne? Bir klasik. 10 numara bir araba. Zaten bunun hastaları çok. Sevilen sayılan bir arabamızdır. Türkiye'de zenginler binebilir. Fakirler binemez. Parası olan araba biner. Genelde galericilerin çocukları biner bunlara. 10.500 dolar burada. Yani 100.000 lira bile değil araba. Arabayı görüyorsunuz. Camaro. Chevrolet Camaro 2011 model. Gayet iyi bir araba. Zaten bunu bilmeyen yoktur herhalde. Camaro yani sonuçta. Burada şey kaçtı, ona da bir bakabilir miyiz? Kilometresi. 111.000 kilometrede adam yanlaya yanlaya geziyor burada, acımıyor. Neymiş? Benzinli değil mi bu?
Benzinli 3.6.
3.6 litre.
Otomatik.
Otomatik, benzinli. Gayet güzel. Türkiye fiyatı ise 570.000 TL. Yani 5 katı. Tam 5 katı değil mi? 100.000 de dolar TL.
Yani 70 bin lira fark oraya çıksa 500 bin lira fark var.
Evet. 500.000 TL fark var arada. Yani gayet güzel. Bunlar bindi abi.
Onlar biliyor da.
Arkadaşlar Volkswagen Passat B8 2016 model. 12.700 dolar. Arabamızı görüyorsunuz, gayet güzel. Bu station mı? Aynen, station wagon. Yani burada station wagon Avrupa'da tutulduğu için Avrupa'dan gelen arabalar da genelde station wagon oluyor. Gayet konforlu güzel arabalar. Station wagonları sevin. Gerçekten iyiler. İç şekli şu şekilde gördüğünüz.
12.700 dolar arkadaşlar. Kaç kilometrede bu arabamız? Bakıyoruz hemen. 113.000 kilometrede. Benzinli mi dizel mi? Dizel arabamız. 1.6 dizel. Gayet güzel. Otomatik mi bu? Manuel değil mi bu?
Manuel.
Manuel araba. Gayet güzel. Şimdi Türkiye fiyatına geçelim bunun. Geçilmiş. 269.000 TL. Araba şu şekilde görüyorsunuz. Burada ekran görüntüsü aldık ki telif yemeyelim. Teliflik bir şey yok. Üşendiğimizden SS aldık şekilde görüyorsunuz. Şimdi sıradaki arabamıza geçelim. Arkadaşlar sıradaki aracımız gerçekten harikulade mükemmel bir araç. Buz mavisi renginde. BMW 535 2011 model 17.800 dolar. Şuradaki kedi gözleri genelde şeyde yok. Türkiye'de yok. Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da. Özellikle Amerika'dan ihraç edilenlerin hepsinde oluyor genelde bu. Gayet güzel bir araba. 4 kapılı sedan. Fotoğraflara bakalım detaylı bir şekilde. 69 tane fotoğraf koymuş adam. Lastiği, mastiği, 4x4'müş, X-Drive'mış. İç şekli şu şekilde. Gayet güzel. Kaç bin kilometredeymiş bu arabamız? 170.000 kilometrede. 3 litre benzinli, otomatik. Gayet güzel. Dosta gider. Şimdi Türkiye'deki fiyatına bakalım. Bırak. Bırak. Çekme. Benim kalbim buna daha fazla dayanamıyor arkadaşlar. 485.000 TL. Görüyorsunuz. Bak. 485.000 TL. Diğer arabayı yan yana koyun isterseniz. Sıradaki arabamız Audi A6 2009 model. 11.000 dolar. Arabanın şeklini görüyorsunuz zaten. Fotoğraflar sırayla geçiyor. Mazgallar falan gayet şık. Araba temiz duruyor gayet. Arkadaşlar aracımızın içeriden görüntüsü de bu şekilde. Dashboard böyle. Gayet şık duruyor. Temiz duruyor. Araba <laughs> gerçekten temiz duruyor. Yani Türkiye'dekiler kadar bakımlı yani neredeyse. Türkiye'de arabalara bakıyorlar gerçekten ama burada da bakanı buluyorsunuz. Bakanı bulduğunuz zaman sıkıntı kalmıyor hiçbir şekilde. S-Line paket görüyorsunuz. Kaç bin kilometrede peki aracımız? Araç 225.000 kilometrede. Onda dediğim gibi zaten buradakiler sürekli kilometre yapıyor. Dizel araba. Motorun hacmini yazmamışlar. Kaçmış motor yazıyor mu bir?
Bilmiyorum abi. 3 küsürdür.
3 küsürdür büyük ihtimalle. Şimdi Türkiye'deki fiyatına bakalım.
80 bin liradan 222 bin lira.
Öteki aracın fiyatını gördünüz arkadaşlar. Bunun fiyatı 222.000 TL. Diğeri 80.000 TL'ye falan denk geliyor. Burada 200.000 TL.
Şekli bu yani. Zaten siz piyasaya benden daha hakimsiniz. Sıradaki arabaya geçiyorum. Ben buradakileri gösteriyorum. Merak eden olursa zaten Auto.ria'yı indirebilirsiniz telefonunuza. Oradan da bakabilirsiniz fiyatlara. Ama yabancı plakayı bulmanız için yani orada yabancı şeyi var, imgesi. Onu bulmanız gerekiyor. En aşağılarda bir yerde değil mi? Onu bulabilirseniz yabancı plakalara bakabiliyorsunuz sadece ama eğer ki bulamazsanız benim gibi Ukrayna plakalara bakarsınız. Sıradaki aracımız ne? Audi A7 2012 model. 14.000 dolar fiyatı var. Fotoğraflarımız geçsin. Aracımız gayet şu şekli çok seviyorum. Bayılıyorum. <laughs> Ben de. Araba Slovakya plaka. Yine geçen araba gibi. Aracın iç şekli bu şekilde. Gayet güzel, şık. Nereye zoomluyoruz şu an? Yani dashboard bu şekilde. Otomatik, triptonik. Her şey full otomatik arkadaşlar araba. Zaten A7 yani bir zahmet olsun diyoruz. Kaç bin kilometredeymiş bu arabamız? Şeyleri bile otomatik arkadaşlar. Böyle bir şey yok. 240 bin kilometrede aracımız. Ne bu? Dizel mi? Aracımız dizel. 3 litre Triptonik otomatik. Türkiye'deki karşılığına gelecek olursak 625.000 TL Türkiye fiyatı arkadaşlar.
Hı hı.
Bursa Osman Gazi'deymiş. Araç bu şekilde görüyorsunuz. Bence diğeri daha şekil duruyor değil mi? Araç bu şekilde. Şimdi sıradaki aracımıza geçelim. Geçmeyelim. Bitti mi? Ciddi mi? Evet arkadaşlar, araçlarımız bu kadardı. Gösterebildiğimiz kadar her sınıftan araba göstermeye çalıştık.
Abi ne olmuş burada? Aha.
Похуй сколько стоит, главное, что скажут. Эта сука хочет денег.